Arkadaşlar merhaba. Yeni bir haftaya bakış videosuyla birlikteyiz. Top down analizimizle başlayacağız. Nasdaq, dolar, British Pound, Euro dolar, altın ve silver'a bakacağız. Silver burada arkadaşlar analizini yapmayacağız ama cuma günkü hareketini size göstermem lazım. Çok çok fena bir hareket yani bu e, altın ve silver materials diye geçer, metaller diye geçer ve safe haven'dır arkadaşlar. Bunlara çok dikkat etmeniz gerekir. Bu tür detaylar çok önemlidir. Bitcoin'in analizine bakacağız. Expected move'umuz geçen hafta altmış sekizlerden elli altılara inmiş. Çok çok büyük bir düşüş bence. Çok anlam veremedim. Çünkü zaten beş günlük bir e, trading haftasından bahsediyoruz. Tamam, geçen hafta C P I vardı ama bu hafta da F O M C meeting var çarşamba günü. Her ne kadar interest rate açıklanmasa bile marketi oynatacaktır. Hele ki Nvidia earnings'ler var çarşamba kapanıştan sonra tek başına marketi oynatabilecek bir durum arkadaşlar. Yani dediğim gibi earnings markete etki edecek bir, bir firmadan bahsediyoruz. Yani elli altının çok bana mantıklı olduğunu düşünmüyorum ben. Ee, çarşamba günü boomerang'ımızı deneyeceğiz, unutmayın. ikide. Ee, hem ikide deneyeceğiz ve iki buçukta de toplantı olur. Jerome Powell açıklamalar yapar, yorumlar yapar. Bu yorumlar arkadaşlar markete mutlaka etki ediyor. Hem ikide hem iki buçukta. Boomerang'ımızı ikide deneyeceğiz ama asıl hareket iki buçukta gelebilir. Aklınızda olsun. Marketler all time high, geçen hafta bahsettiğimiz o güzel likiditelere ulaştı. Pazartesi bir kararsızlık vardı. Size bahsetmiştim güne bakışta. Daha sonra salıyla birlikte yukarılara doğru tırmandı ve arkadaşlar o güzel likiditeleri aldı. Şu anda V I X üç yılın en düşük seviyelerine indi. Buradan bir bounce olabilir. Bakın altın ve silver'ın verdiği T O Y'u ve V I X'in ulaştığı seviye e, bizlere bilgiler verebilir. Bakın demiyorum ki buradan aşağı doğru devam edeceğiz veya yukarı doğru devam edeceğiz. Şu anda hiçbir şey belli değil. Sadece sizlere e, bunlar hakkında bilgi veriyorum ki önümüzdeki hafta e, trade alırken bunlar aklınızda olsun arkadaşlar. Şu an için <clears throat> bir bias'imiz oluşmuş durumda değil ama analizimizi yaparken zaten az çok göreceksiniz nerelerde olduğumuzu. Metallerdeki yükselme dediğim gibi çok ilgi çekici arkadaşlar. Buna bakacağız az sonra. İsterseniz top down analizimizle başlayalım. Evet arkadaşlar, Nasdaq'le başlıyoruz. Nasdaq haftalığa bakıyoruz şu anda. Bu gördüğünüz Fibonacci değerleri arkadaşlar burada sizler için e, Bir e, high'dan low'a, bakın burası bir breaker'dır arkadaşlar. Low, high, lower low, higher high olayı. E, bullish breaker'dan biliyorsunuz Fibonacci çektiğimiz zaman bize hedefler hakkında çok güzel bilgiler verir ve bunlar çok çok nettir. Çok e, accurate'tir yani. E, bunlar arkadaşlar bakın iki seviyesine az önceki yere tekrar geldiğimizde bir standard deviation'ın haftalıkta nasıl e, net bir level olduğunu zaten siz görüyorsunuz. Biz bu hafta içerisinde bu gördüğünüz e, müthiş yükselişle likiditeleri almıştık zaten. Bize burada lazım olacak analizimiz için burada oluşmuş olan, haftalıkta oluşmuş olan F V G'ler var. Bakın B I S'ler var. Bu F V G'ler ve volume imbalance'ları kullanacağız. Eğer ki bir pullback olursa arkadaşlar, ki ben bir pullback bekliyorum. <clears throat> Bu pullback olabilir, olmayabilir, devam edebilir de. Yani şu anda kararsız bir başlangıç haftasındayız. Bize bu hafta zaten S P X çok büyük bir oynama, yani elli altı puanlık bir durum verdi. Her ne kadar ben bunun çok az olduğunu düşünsem de hem çarşamba günkü F O M C hem de çarşamba kapanıştan sonra Nvidia'nın earningsleri bile marketi biraz oynatacaktır. Bakacağız arkadaşlar, pazartesi, salı <clears throat> ve çarşamba günkü bize ne verecek, bunları göreceğiz. Şu an için buradan haftalıktan alabileceğimiz bu F V G volume imbalance'lar arkadaşlar. Buradan günlüğe geçtiğimizde <clears throat> günlükte bakın burada oluşmuş bir e, F V G'miz var. Bu maviler günlük arkadaşlar. Belirtmek istemedim üzerlerinde çünkü çok karmaşıklık oluyor. Sadece bakın burada bir volume imbalance'ımız var. Geçen hafta kullanmıştık bu volume imbalance'dan ve buradan müthiş bir bounce yapmış. Ee, işte bu bounce bullish bir harekettir. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, body'ler bize hikayeyi anlatır. Wick'ler bize damage verir. Yani I C T'nin söylediği gibi bu F V, bu F V G'ye olan reaksiyon bullish bir reaksiyon arkadaşlar. Bu reaksiyon bullish bir reaksiyon. Her ne kadar bize bearish sentimentlar biraz olsa da bunlar çok böyle net sentimentlar, net e, bilgiler değil. O yüzden çok kararsız bir haftaya başlıyoruz. Pazartesi ve salının bize ne getireceğini göreceğiz. Bu F V G'nin içine tekrardan girecek mi? Girip aşağı doğru devam edecek mi bakacağız. Ama şu gördüğünüz bakın bu daily F V G'ye, bakın daily B C'ye O, e, vermiş olduğu reaksiyon arkadaşlar. Orta noktasına gelmemiş bile gördüğünüz gibi bir reaksiyon ve body'nin F V G'nin üstünde kaldığını görüyoruz. Bu tamamen bullish bir harekettir. dört saatliğe geçtiğimizde zaten dört saatlik F V G'nin bottom'ından, yani tabanından olan bir reaksiyon. Bu da orta noktaya body'lerin nasıl respect ettiğini görüyorsunuz arkadaşlar. Daily volume imbalance'ımız, dört saatliklerimiz aşağıda var. Ama şu gördüğünüz tamamen <clears throat> bir bullish bir hareket. Bu eğer ki dört saatlik B I S'inin ortasından aşağı doğru volume imbalance'a doğru kayarsa artık ondan sonra biz diyebiliriz ki tamam, nereye kadar pullback, pullback yapacak, onlar hakkında konuşabiliriz. Ama şu anki gördüğünüz bir bullish bounce'tur arkadaşlar. Ee, saatliğe geçtiğimiz zaman gördüğünüz gibi saatlik S I B'imize bile e, yani S I B dediğimiz e, aşağı doğru olan sell side imbalance, aşağı doğru olan bearish bir e, dengesizlik var ama buna bir e, respect var arkadaşlar, bir saygı var. F V G'ye hourly B I S'imizden nasıl bounce yaptığını görüyorsunuz. E, bunlar artık bizim kullanacağımız. Burada bir tane volume imbalance var, onu çıkardım, çok karmaşıklık yapıyordu. Ama buralarda bu seviyelerde bir volume imbalance, daily volume imbalance olduğunu da unutmayın arkadaşlar. <clears throat> on beş dakikalık S I B'lerimizi çizdik çünkü çünkü bize bunlar fayda sağlayacaklar. Eğer ki yukarı doğru bir bounce olursa bizim hedef olarak hourly S I B'imizin orta noktası, on beş dakikalık S I B'imiz ve burada gördüğünüz likiditeler hedef olarak gösterilebilir. Eğer ki aşağı doğru gidecekse zaten buradaki likiditeler alındıktan sonra, bu bounce'tan sonra inecektir arkadaşlar. Aklınızda olsun. Eğer ki yukarı doğru bir devam etme olacaksa aşağı doğru pullback yaptıktan sonra veya bu likiditeyi aldıktan sonra devam et, edecektir. O mutlaka aklınızda olsun. Hareketler genelde bu şekildedir arkadaşlar. Dediğim gibi ya yukarı doğru bounce yapıp buralardan aşağı doğru veya bu likiditelerden aşağı doğru gelecektir. <clears throat> Ya da aşağılardan bounce yapacaktır. Bu hafta bize ne gösterecek? Pazartesi ve salıya bakıp ondan sonra karar vereceğiz. Unutmayın, pazartesi günü New Week Opening Gap'imize geri dönüş olan Monday Magnet'ımızı da kullanacağımız e, hatırlatmak isterim. Onun için beklentimiz ve isteğimiz yukarı doğru bir bounce. Eğer ki New Week Opening Gap açıldıktan sonra, e, bize bir gap'i verdikten sonra yukarı doğru bir bounce varsa, bakın bu on beş dakikalık S I B veya buradaki likiditeler kullanılarak New Week Opening Gap'e dönüşümüz olan Monday Magnet modelimizi kullanabiliriz. Bunu da belirtmekte fayda var arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Top down analizimiz Forex'te devam ediyor. Sizlere grafikleri göstermeden önce Finviz kullandığımız bir web sitesi. Bu Finviz'de Forex kısmına gelirseniz arkadaşlar haftalık performansları görebilirsiniz. İşte bu şekilde grafik olarak veya chart olarak da bu şekilde görebilirsiniz. Ee, performans olarak sizlere bakın günlük, haftalık var. Haftalık performansları göstereceğim. Gördüğünüz gibi e, doların G B P U S D, Euro U S D'nin dolara karşı nasıl bir performans gösterdiğini buradan görüyorsunuz. Bu Australian Dollar, bu da New Zealand, Yeni Zelanda doları. Yani bunların tamamının dolara karşı olan hareketini sizlere göstermek istedim. Zaten az sonra grafikte göreceksiniz ama buradan da bakabilirsiniz. Sadece sizlere, e, Forex oynayan arkadaşlara faydalı olacak bir site olarak düşünüyorum. E, onu belirtmek istedim. İsterseniz dolarla başlayalım. Bahsettiğimiz dolardaki düşüş arkadaşlar. Buradan gelen bir S I B'miz var. Bu S I B'nin tabanından hafiften bir bounce olsa da haftalıkta bayağı bir düştüğünü görüyoruz ki zaten hem Euro dolar hem G B P U S D'nin nasıl buna karşılık olarak ne demiştik? Bunlar ters orantılı demiştik. Ee, hareket ettiğini görüyorsunuz arkadaşlar. Bir günlüğe geçtiğimiz zaman bir günlükte bakın burada oluşan bir S I B'miz var. Bu S I B'nin orta noktasından bir reaksiyon göstermiş. Bu bearish bir harekettir arkadaşlar. Bullish bir hareket olması için günlükte e, power through dediğimiz, yani bunun içerisinden özellikle e, body'lerin orta noktasını geçmesini bekleriz. Şu an için e, gördüğünüz şu haftalıktan gelen F V G'ler, şu maviler de günlük arkadaşlar. Bu günlükteki e, F V G, burada bir B I S'imiz var, burada S I B'lerimiz var. Buradaki hareket bize e, bearish bir hareket olduğunu size söyleyebilirim. Bakın biz bunun eğer ki dolar yükselecekse bu F V G'nin içerisinden orta noktası body'leri geçtiği anda bu F V G'nin üstüne çıkmamız gerekiyor ki tamam bu bullish bir dolar bullish bir hareket içerisinde diyebiliriz. Ama bu wick arkadaşlar şu gördüğünüz çok sağlam bir wick değil. Wick yani ee, ne derler ee, e, güçsüz güçsüz bir hareket arkadaşlar bu. Yani wick'in orta noktaya bile gelmediğini, e, body'lerin ise uzak, yani wick'in e, bir daily F V G'ye olan e, kötü bir reaksiyonunu görüyorsunuz. Bu tamamen E, bearish bir harekettir arkadaşlar. Bu bize doların biraz daha aşağılara doğru çekilebileceğinin sinyalleri olarak söyleyebilirim size. Ve aşağı doğru hareket ederse gördüğünüz çok güzel likiditeler var. Bakın, bu likiditeler hedef olarak kullanılabilir. E, ben bu e, likiditeleri alacağını düşünüyorum. E, bu hafta içerisindeki doların aşağı doğru hareketi demek hem G B P U S D hem Euro U S D'nin yukarı doğru hareketinin devamı hem de marketlerin yukarı doğru devamı demektir. Bu aklınızda olsun. Az önce zaten Nasdaq'teki grafikte olan bullish e, sentiment'ı hafiften göstermiştim size. Bu size doların da güçsüz olduğuyla birleştirdiğimiz zaman doların aşağı doğru bu likiditeleri alma ihtimali olduğunu görüyoruz arkadaşlar. Ee, Euro U S D'ye baktığımız zaman az önceki bahsettiğim power through olayı, güç kullanarak, bakın bu F V G haftalık bir F V G'nin içerisinden nasıl bir güç kullanarak F V G'nin üzerine çıkmış arkadaşlar. Bu tamamen bullish bir harekettir. Bu bize Euro doların aynısını G B P U S D'de de göreceksiniz. Güçlü olduğunu gösterir. Bakın, geçen hafta söylemiştim. Bakın arkadaşlar, bu demiştim F V G'nin orta noktasına olan bir hareket ama güçsüz bir hareket. Bu buradan aşağı doğru geri gelebilir demiştim ama tam tersine power through yaptı arkadaşlar. Güç kullanarak F V G'nin üstüne çıktı ki bu tamamen bullish bir harekettir. İli yukarıda çok güzel likiditelerin olduğunu görüyorsunuz arkadaşlar. Ben <clears throat> buradan eğer ki F V G'nin içerisine girip yükselme devam ederse bu likiditelere kadar ulaşacağını düşünüyorum. Şu anda benim Euro, Euro, Euro Dollar'da gördüğüm bir bullish bir hareket var. Bunu size açıkça söyleyebilirim. G B P'ye de baktığımızda aynı şeyi göreceksiniz arkadaşlar. Haftalık bu daily candle, mavi daily candle'ı resmen arkadaşlar paramparça etmiş ve F V G haftalıktaki S I B'nin orta noktasını, bakın burası orta noktası, orta noktasını body'nin geçtiğini görüyoruz ki bu tamamen bullish bir harekettir. Bu likiditelere aldığını ve isterseniz günlüğe bir geçelim. <clears throat> Günlükte bakın. Arkadaşlar, power through dediğimiz olay bu arkadaşlar. F V G'nin içerisinden bakın S I B'nin içerisinden nasıl güçlü bir şekilde devam ettiğini ve e, wick'lerin de bu F V G'nin e, üzerine destek olarak e, haftalık olan, sarı olanlar haftalık, haftalıkta da orta noktasını body'lerin geçtiğini görüyoruz ki tamamen bullish bir hareket arkadaşlar. Tamamen bullish bir hareket. Bakın burada e, arkadaşım biri hocam e, Euro Dollar'da on beş dakikalıkta M M X M buy modeli oluştu demişti. Bakın zaten bunu günlükte bile görebiliyoruz arkadaşlar. Ee, nasıl e, second stage distribution olayını görüyorsunuz arkadaşlar. Yani bir on beş dakikalı açayım size. on beş dakikalık bahsettiğimiz bu işte yukarıdaki konsolidasyon dediğimiz olaylar e, bunlar arkadaşlar. Daha doğrusu bir saatlikte var gibi sanki. on beş dakikalıkta değil de bu Euro, ha bu G B P U S D'ymiş, özür dilerim. Euro U S D. <clears throat> Bir arkadaşımız yorumlarda yazmıştı. Ben de onaylamıştım gördükten sonra. Şu an bir saatlikteyiz. Bakın bahsettiği, bahsettiği konsolidasyonlar buralar arkadaşlar. Ve second stage distribution'ın nasıl olduğunu görüyorsunuz. Ne kadar hızlı bir şekilde bu konsolidasyona geldiğini ve burada bir M M X M buy model oluştuğunu görüyorsunuz. Bunu da belirtmek istedim. Sağ olun arkadaşlar. Arada yaptığınız yorumlar, yani her ne kadar ben Forex oynamasam da e, diğer arkadaşlara yardımcı olduğunu söyleyebilirim. Dediğim gibi arkadaşlar, G B P U S D ve Euro U S D'nin güçlü olduğunu, bunun tam tersi olan doların ise weak, yani güçsüz olduğunu görüyoruz. Bunlar tamamen marketlere pozitif yansıyacaktır. Marketlerin bullish yönde hareketini etki edecektir diye düşünüyorum. Altına baktığımız zaman zaten altın arkadaşlar bu hafta inanılmaz bir yükseliş vardı. Zaten geçen haftaki haftaya bakışta altının güçlü olduğunu söylemiştim size. Ee, all time high'lara ulaşabileceğini bakın. Bakın arkadaşlar, T O Y'u bu veriyor bize. T O'yu bize bu haftalık candle veriyor. Bu haftalık candle bize bakın şu gördüğünüz günlük. Eğer ki günlüğün içerisine girip body'lerin orta noktasını geçtiğini görüyorsanız bu bullish bir harekettir arkadaşlar. Bu bize geçen hafta T O'yu vermişti ve zaten tamamladığını görüyorsunuz altının hareketini ve bunun bu high'lara, all time high'lara ulaşacağı zaten belli. Buradan arkadaşlar hem bu S B'yi hem bu volume imbalance'ı paramparça ettiğini görüyorsunuz. Size aslında bir şey daha göstereceğim. Bakın arkadaşlar, silver'a bakın. Şu gördüğünüz hareket inanılmaz bir hareket arkadaşlar. Haftalığı açayım. Şu gördüğünüz tamamen breakthrough arkadaşlar. Silver'ın ve altının, yani metallerin böyle artması, bunlar safe haven'dır. İnsanlar ne zaman korkarlar, insanlar ne zaman bir kararsızlığa, bir şeye düşerler, paralarını bu tür şeylere yatırırlar. Bunu aklınızda mutlaka tutun. Yani her ne kadar Euro dolar, G B P dolar, dolar bunlar hazda, hatta Nasdaq grafikleri bize bullish sentiment gösterse bile bunun bakın metallere para akışı mutlaka aklınızın bir köşesinde olsun. O yüzden size bu silver'ı göstermek istedim.
Silver'daki bu yükseliş, metallere olan para akışı mutlaka aklınızın bir köşesinde olması gereken bir şey. Onu mutlaka belirtmek istedim sizlere arkadaşlar. İsterseniz Bitcoin'e bakalım ve top analizimizi bitirelim. Gördüğünüz gibi Bitcoin'de de bullish bir sentiment var arkadaşlar. Haftalığı açtığımızda bakın, haftalıkta nasıl güçlü bir şekilde hem bu haftalık B I S'imizi hem günlük, e, isterseniz günlükte bakalım da daha net görünsün. Bakın, hem günlük S I B'yi hem haftalık F V G'yi paramparça etmiş ve yük-, yükselmiş. Gördüğünüz gibi bu likiditeleri almış. Gördüğünüz gibi Bitcoin'de de bir bullish hareket olduğunu görüyoruz arkadaşlar. Eğer ki bu gördüğünüz S I B'ye olan bir hareket, orta noktayı geçen bir body görürseniz all time high'lara tekrar ulaşacağımızı Bitcoin için de söyleyebilirim. Benim Bitcoin'den beklentim hafiften bir pullback yapıp buradan bounce yaparak all time high'lara ulaşması arkadaşlar. Ama dediğim gibi expert, ekspertiz olduğum bir kısım değil. Bitcoin trade yapmıyorum. Bitcoin'i sadece size bilgi olsun diye gösteriyorum. O yüzden çok fazla yani sadece bana grafikler ne der? Bana bu grafiklerini anlattı arkadaşlar. Hafiften bir pullback'ten sonra bounce olabilir diye düşünüyorum. Şuraya verdiği, bu F V G'ye verdiği reaksiyon bize daha sonraki hareketlerin ne olacağını anlatacak. Şu an için gördüğüm bu. Ee, analizlerimiz bu kadar arkadaşlar. İsterseniz birkaç şeyden daha bahsedip haftaya bakışımızı kapatalım. Evet arkadaşlar, son olarak birkaç şeye daha bakıp isterseniz haftaya bakışı kapatalım. Haftalık performansı görüyorsunuz. Teknolojinin nasıl sırtladığını görüyorsunuz. Burada sadece dikkatimi, dikkatinizi çekmek istediğim basic materials arkadaşlar. Bu bahsettiğimiz altın ve silver gibi ne kadar yükseldiği, bunun her ne kadar Nasdaq'te, e, G B P U S D, Euro U S D'deki bullish sentiment olsa da arkadaşlar, bullish bir grafikler görsek de marketler için e, bizim aklımız mutlaka köşesinde olması gereken basic materials, altın ve silver'daki o inanılmaz yükseliş. Bakın, altın ve silver safe haven'dır. Yani insanların e, çok fazla güvenmediği durumlarda parayı aktardığı yerdir bunlar. Bunlar aklınızda olsun. Her ne kadar all time high'da olmuş oluyor olsak bile bunlar bize hafiften tüyolar verecektir. Demiyorum ki size bakın materyaller yükseldi düşecek demiyorum arkadaşlar. Sadece bunlar aklımızın köşesinde olması gereken şeyler. Bu hafta için bana soracak olursanız ben nötrüm, kararsızım. Bana grafikler bullish gösterse bile ben pazartesiye mutlaka bakmak, salıya bakmak isterim. Çarşamba günü zaten hem F O M C hem Nvidia earningleri var. Orada zaten marketlerin oynayacağını göreceğiz. Ne yönde oynayacak bakacağız arkadaşlar. Bunu gösterdikten sonra isterseniz şuradan bir E, Thinkorswim'imize geçelim. Bir şey göstereceğim sana. Size materyaller haricinde bakın arkadaşlar. V I X'in üç yıllığını açtım. Neredeyiz bakın. En üç, üç yıl içerisindeki gördüğü minimum on bir seksen bir görmüş ve neredeyse oradayız şu anda. Buralardan bir bounce olabilir. Arkadaşlar bu seviyeler gördüğünüz gibi bu seviyelere yaklaştığı anda V I X'in e, hareketlendiğini biliyoruz ki aynı o seviyelerdeyiz. Materyallere ek olarak V I X'in de e, neredeyse üç yıllığın en low, en low kısmında olduğunu görüyoruz. Bu da aklınızın bir köşesinde olsun diye göstermek istedim sizlere. E, biliyorsunuz <clears throat> çok bullish bir haftaydı. All time high'ımızı aldık arkadaşlar. Dolarımız düştü. Bonds'ımız aslında çarşamba salı civarı bize bir hikaye anlatıyor gibiydi ama daha sonra tekrardan Bonds'ın e, biraz kendine böyle e, hafiflediğini, böyle yavaşladığını gördük. Bonds mutlaka dikkat edilmesi gereken şeylerden bir tanesi. Hem T L T olsun. T L T otuz yıllığımız, bir de Z N'imiz, notumuz var arkadaşlar. O da on yıllık bonds'ımız. Bunlar dikkat edilmesi gereken şeyler. Bakın zaten bunu size güne bakışta göstermiştim. Ee, bu tür şeylere dikkat etmek lazım. Grafikler her zaman her şeyi anlatmazlar. Grafiklerin yanına mutlaka fundamentals'ı da eklemeniz lazım. Bu, bunları ben o yüzden gösteriyorum size arkadaşlar. Grafikler çünkü bize bullish hikaye anlatıyor. Bakın bullish hikaye anlatıyor. Tamam, güzel. Ee, işte doların aşağı doğru gideceğini görüyoruz. Ee, yani en azından öyle anlatıyor. Ee, marketlerin bir bullish sentiment içerisinde olduğunu görüyoruz ama eğer ki bu altın ve silver, gümüşteki hareketi, bonds'taki hareketleri, V I X'in üç yıllığın en düşük seviyesine geldiğini görmezden gelmek olmaz. Bunları belirtmekte fayda var. O yüzden size arkadaşlar bunları göstermek istedim. S P X'in de bakın S P X'in de bize her zaman bir hikaye anlattığını, expected move'unu biliyoruz. Bu iki bakın expected move dediğimiz yüzde altmış sekiz olasılıkla bir standart deviation bu seviyeler içerisinde kaldığını genelde biliyoruz. O yüzden zaten bazı trade'ler alırken bakın expected move'un üzerinde tekrar bunun içerisine kendini atacaktır düşüncesiyle trade girişler yaptığımızı, bunu kullandığımızı her zaman biliyoruz. Ee, bir günde bakın bir günde ulaştığını görüyoruz ki altmış sekize bir günde ulaştı ki bu hafta elli altı. Sadece çarşamba günkü bir günlük hareket bize zaten top'a veya bottom'a getirecektir. Ee, ama dediğim gibi marketleri oynatan, marketlere yön veren S P X marketlerin mother of all products arkadaşlar. Bütün ürünlerin anasıdır diye geçer bu.
O yüzden eğer ki beni ilk defa dinleyenler arkadaşlar olursa onlar için söylüyorum. S P X'e biz her hafta bakıyoruz. Her hafta gözümüzün mutlaka gözümüzün kulağımızın orada olduğunu ben size söylüyorum. Güne bakışta da bahsediyoruz. Aklınızda olsun. Arkadaşlar, bu haftayı kapatıyoruz. Gördüğünüz gibi all time high'lardayız. Hem altın, silver'da hem Nasdaq ve S and P beş yüzde doların gerilediğini, dolarda bir bearish bir hareket olduğunu görüyoruz. V I X'in üç yıllığın üç yıllığın en tabanında olduğunu görüyoruz ki buradan bir bounce yapabilir. Bunlara dikkat ederek haftaya başlayacağız. Bu haftalık bu kadar arkadaşlar. Umarım güzel bir hafta geçirirsiniz. Eyvallah.